Herkese merhaba, ben Nurcan. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çay kahve yanında ikram edebileceğiniz yapımı oldukça kolay ve lezzetli kedi dilli mozaik pasta tarifi vereceğim. Malzemelerimiz hazırsa tarifimizin yapılışına geçelim. Bizleri Bilik Ailesi Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Pastamızın ilk olarak sosunu hazırlayalım. Şöyle bir kahve fincanı sütü tencereye alıyorum, sos tenceresine. Üzerine bir paket sıvı krema ekleyeceğim. Ocağın üzerine alalım ve ısıtalım. Kesinlikle kaynatmıyoruz. Isıtmamız yeterli. Krema ısınırken biz de çikolatalarımızı hazırlayalım. Şöyle bir paket 60 gramlık sütlü çikolatam var. 160 gram da bitter küvertür çikolatam var. Toplamda 240 gram çikolata kullanacağız. Kremayı ısıttım. Isıtmış olduğum kremanın içine parçalamış olduğum çikolataları alıyorum. Kremanın sıcağında çikolatayı güzelce karıştırarak eritelim. Şöyle pürüzsüz bir kıvam alması gerekiyor. Sosu güzelce erittim. Şöyle bakın, pürüzsüz güzel bir kıvam aldı. Bunu kenara alıyorum soğuması için. Sos soğurken biz de orada kedi dillerimizi parçalayıp şöyle derin bir kasenin içine alalım. Bir paket kedi dili bisküviyi şöyle parçalara bölüyorum. Parçaladıklarımı şöyle derin kaseye alıyorum. Bisküvilerimi kasenin içine aldım. Şimdi üzerine eritmiş olduğum çikolatalı sosu gezdireceğim. Dibinde şöyle 2-3 kaşık bırakalım. En son üzerine de dökeceğiz. Şöyle şu kadar dibinde bırakıyorum. En son üzerinde kullanacağım. Şimdi şöyle karıştırarak bisküvilerin her tarafına çikolata sosunun gelmesini sağlayalım. Güzelce bisküvileri ıslatalım. Bunu istediğiniz bir kalıpta hazırlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Borcamda da olur. Kare bir saklama kabında da olur. Ben saklama kabında yapacağım. Kelepçeli kalıpta olur. Ayarlanabilen. Her türlü kalıpta istediğiniz şekilde elinizde ne varsa onunla hazırlayabilirsiniz. Ben pastamı şöyle saklama kabında hazırlayacağım. Kare saklama kabında. Tabanına yağlı kağıt serdim. Şimdi hazırladığım karışımı içine döküyorum. Şöyle kaşığımızın tersiyle bastıralım. Parçalar büyük olduğu için araları boşluk kalmasın. İyice şöyle bastırarak düz bir şekil almasını sağlayalım. Şöyle güzelce bastırdıktan sonra ayırmış olduğum sosu üzerine gezdiriyorum. Evet, tatlımın yapılışı bu kadar arkadaşlar. Şimdi bunu dolabın buzluk kısmında 3 saat kadar dinlendirelim ve iyice donsun. Daha sonra çıkartıp dilimleyip servis edeceğim. Evet, tatlımı dolapta 3-4 saat kadar dinlendirdim. Şimdi şöyle kalıptan çıkartıp dilimleyeceğim.
Evet, tatlımız görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Kedi dilleri kesilince çok güzel bir şekil aldı. Böyle dolaptan çıkardığınızda da hemen yumuşamaya başlıyor zaten. Siz böyle kesip dilimleyip servis edinceye kadar yenilecek kıvama gelir. Şimdi bunu servis için tabağa alıyorum. Dilimlenmiş, kesilmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Kedi dilli mozaik pastam servis için hazır. Son olarak şöyle üzerini beyaz çikolatayla süsleyeceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi kedi dilli mozaik pastam servis için hazır. Çay kahve yanında afiyetle servis edebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bizleri Bilik Ailesi Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Yepyeni ve farklı tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyet olsun.